Yeni Mokka yeni renkleriyle dikkat çekiyor tabii ki ilk bakışta ama neler var, hemen şöyle ön yüzden başlayalım. IntelliLux Matrix farlar segmentinde oldukça iyi bir aydınlatma sağladığını söyleyebiliriz. Otoban Proof diye tabir ettikleri otobandaki dinamik sürüş karakteri de yine Mokka'da görmek mümkün. 54 kWh'lik bir bataryaya sahip. Bu B range dediğimiz mesafe 403 kilometreye kadar uzanıyor ve hızlı şarjla %80'e kadar 27 saniyede aracı şarj etmek mümkün. 48 voltluk hibrit teknolojisinde ise 100 kilometrede 4.9 litrelik bir yakıt tüketimine sahip. Mokka'nın teknik özelliklerine bakacak olursak uzunluğu 4150 mm, genişliği 1787 mm ve yüksekliği 1515 mm. Mokka'nın elektrikli versiyonunda 310 litre olan bagaj hacmi, hibrit versiyonda ise 350 litreden başlıyor. Koltuklar yatırıldığında 1105 litreye kadar çıkabiliyor. Hibrit versiyon elektrikliye göre 1362 kilogramla daha hafif olarak karşımıza çıkıyor. Mokka Hibrit'te kaputun altında 1199 cc'lik 3 silindirli benzinli bir motor var. 100 kW yani 136 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 230 Nm. 6 ileri EDCT şanzımanla gücünü yere aktarıyor. Elektrik motoru ise 21 kW'lık yani 28 beygirlik bir güç çıkışına sahip. Elektrik motorunun torku ise 55 Nm. Aracın maksimum sürati 209 km olurken sıfırdan 100'e 8.2 saniyede ulaşıyor. Yakıt tüketimi ise 100 kilometrede 4.9 litre. Aracın menzili 403 kilometre. Makyajlanan Mokka'da neler değişti? Biraz da onlara bakalım. Display Mode Selection yani gösterge modunun düğmesi burada görüyorsunuz. O değişti. Adaptive Cruise Control, adaptif hız sabitleme eklendi. 10 inçlik bir gösterge ekranına sahip ve multimedya ekranıyla beraber bunlar yenilenmiş durumda. Aynı Astra'da olduğu gibi daha parlak, daha şık, dokunma hissi ve hızı, çalışma hızı geliştirilmiş durumda.
Makyajlanan Mokka'da yeni direksiyon göze çarpıyor. Ve tabii ki yeni bilgi eğlence ekranı da yine burada yerini almış durumda. 3 sürüş modu bulunuyor. İşte bu tuşla bunu aktive ediyorsunuz. Spor, normal ve Eco olmak üzere. Makyajlanan Mokka'da yeni renk seçenekleri olduğu gibi çift gövde rengi seçeneği de opsiyonel olarak sunuluyor. Sevgili seyirciler, Palma de Mallorca'dayız. Yanımızda pazarlama direktörü Ahmet İçöz var. Ona hemen sorularımı soracağım. Hangi motorlar geliyor, hangi donanımlar geliyor, ne zaman geliyor gibi sorularımız var elbette. Bakalım yeni Mokka ve Grandland'i Türkiye'de ne zaman göreceğiz? Evet Ahmet, öncelikle teşekkürler. Yine harika bir lansman, çok keyifli otomobiller. Rota ve havada şansımız da çok iyi. Sen neler söyleyeceksin? Özellikle Opel ailesi nereye gidiyor? Son dönemde inanılmaz bir yenilik içine girdiniz. Bunlardan bahseder misin?
Evet, çok teşekkürler öncelikle bu güzel günde bizimle birlikte olduğunuz için de. Bahsettiğiniz gibi son özellikle 4-5 yıl içerisinde Opel markası olarak ciddi bir dönüşüm içerisindeyiz. Hem tasarım hem teknoloji anlayışımız baştan yaratıldı diyebiliriz. Bu çerçevede de özellikle bir önceki Mokka ile başlayan o yeni tasarım anlayışını şimdi artık tüm Opel modellerinde görüyor durumdayız. Grandland de bunun en son örneği. Bugün zaten detaylıca inceleme ve test etme olanağı bulacağız iki modelimizi de. Ben biraz aslında Grandland'in detaylarına girerek anlatmak istiyorum. Çünkü bu tasarım anlamında, teknoloji anlamında bizim 4 yıl önce eksperimental konsept aracımızda ortaya koyduğumuz tüm özellikleri artık Grandland'de vücut bulmuş haliyle, fiziksel olarak gerçeğe dönüşmüş haliyle görüyoruz diyebiliriz. Grandland modelimiz öncelikle bir önceki jenerasyonuyla kıyaslandığında neredeyse yeniden yaratıldı diyebiliriz. Araç 17 santim uzadı, 5 santim genişledi ve 3,5 santim yerden daha yüksek, yüksekliği 3,5 santim arttı. Dolayısıyla aslında segmentin üst sınırlarında ve boyut olarak rakipsiz olduğunu söylemek mümkün. Yine diğer tüm Opel modellerinde gördüğümüz bu yeni tasarım anlayışımızın ön tasarımdaki en önemli elementi Opel Vizör. Yine Grandland'de aydınlatılmış logo, aydınlatılmış bir şerit ve LED HD farlarla birleşerek muhteşem bütünsel bir şekilde Grandland'de yeni nesil vizör tasarımıyla bizimle buluşuyor. Burada önemli bir nokta, Opel olarak araçlarımızda artık krom kullanmıyoruz. Krom özellikle üretimi sırasında çevreye ciddi zarar veren bir malzeme olduğu için bizim yine bu yeni tasarım ve teknoloji anlayışımızın en önemli alt kırılımlarından bir tanesi Çevrecilik, sürdürülebilirlik. Dolayısıyla bu çerçevede artık araçlarımızda krom kullanılmıyor. Ön tasarımda logo aydınlatılmış, arka tarafta yine aydınlatılmış stop lambasıyla entegre bir logomuz var ve model adı da kabartmalı olarak yerleştirilmiş durumda. Dolayısıyla krom çıta ya da diğer herhangi bir krom malzeme araçta yer almıyor. Farlara özellikle dikkat çekmek istiyorum. Segmentinde benzersiz 51.200 LED hücreden oluşan LED HD adını verdiğimiz tam anlamıyla yüksek çözünürlüklü bir far teknolojisi mevcut. Segmentinde böyle bir far bulunmuyor şu anda. Oldukça hem görsel anlamda tatmin edici hem de güvenlik anlamında ihtiyacınız olan her yeri gece sürüşlerinde aydınlatan bir far teknolojisi mevcut. İç tasarıma geldiğimizde 16 inçlik bir bilgi eğlence ve 16 inçlik bir gösterge paneli bizi karşılıyor. Yine Opel'in tasarım anlayışıyla uygun şekilde sade, modern bir tasarım yer alıyor. Özellikle koltuklara burada bir dikkat çekmek isterim. Çünkü masaj özellikli ve AGR sertifikalı koltuklarımız mevcut. AGR Almanya'da özellikle omurilik sağlığı anlamında sertifikasyon sağlayan bir kuruluş ve bizim koltuklarımız da AGR tarafından onaylanmış durumda. Özellikle uzun sürüşlerde, otoyol sürüşlerinde omuriliğe ve kuyruk sokumuna düşen baskıyı azaltarak daha az yorgunluk yaşamanızı sağlıyor. Aynı zamanda koltuklar masaj özellikle tekrar yine segmentte benzersiz özelliklerinden birisi olduğunu vurgulamak isterim. Cam tavan yine bu segmentte olmazsa olmazlardan ama Grandland'de çok arka koltukları da kapsayan çok geniş bir cam tavan var. Arka yolcuların da oldukça aydınlık ve ferah bir yolculuk yapmasını sağlıyor diyebiliriz. Motor seçeneklerinden bahsedecek olursak öncelikle mild hibrit motor seçeneğimiz 3 silindirli 1.2 136 beygir güç sunan, aynı zamanda içerisinde 0,4 kWh'lik bir batarya ve 21 beygirlik bir güç üreten elektrik motoruyla sürekli motoru destekleyen bir elektrik motoruna da sahip. Dolayısıyla özellikle şehir içi sürüşlerde toplam sürüş süresinin %50'den fazlasını sıfır emisyonla yapmanıza olanak sağlıyor. Bu da toplam ortalama yakıt tüketiminin de 5,5 litre gibi oldukça düşük bir seviyeye gelmesine olanak sağlıyor. Elektrikli motor seçeneği ise 73 kWh'lik bir net kapasiteyle çalışan bir batarya ve 210 beygirlik bir motordan oluşuyor. WLTP menzili 503 km ancak özellikle şehir içi kullanımlarda 623 kilometreye varan bir menzile ulaşmanıza olanak sağlıyor. Isı pompası standart olarak sunuluyor ve 160 kW'lık DC şarja da imkan veren bir hızlı şarj kapasitesi mevcut araçta.
Bugün burada PHEV'leri de kullandık. Yani plug-in hibrit, şarj edilebilir hibrit de vardı. Bununla ilgili neler söyleyeceksin? Bu motor özellikle beni çok heyecanlandırdı. Ne zaman Türkiye'de görme şansına sahip olacağız?
Bu motor bizi de çok heyecanlandırdı. Üzerinde çalışıyoruz. Şu anda net bir tarih vermemiz mümkün değil ama koşullar uygun olduğu takdirde 2025 yılı içerisinde planlamamızı almayı düşünüyoruz diyebilirim şu anda.
Mokka'nın motor seçeneklerinde durum nedir?
Mokka'da şu anda içten yanmalı 1.2 130 beygirlik motorumuz ve aynı zamanda elektrikli seçeneğimiz de mevcut. Burada görmüş olduğumuz hibrit motor ise 2026 yılı başında yine ürün gamımızda yer alıyor olacak.
Evet, Frontera yeni bir araç, yeni yüzüyle karşımızda. Mokka yenilendi, makyajlandı ve yepyeni bir Grandland. Aile büyüyor. Bundan sonra neler olacak? Zaten Astra Corsa devam ediyor. Türkiye'de üretilen yine ticari, hafif ticari araçlar var. Opel nereye doğru gidiyor, neler yapacak?
Bugün burada yeni SUV ailemizi görüyoruz aslında. Bahsettiğimiz gibi Mokka yenilendi, Grandland tamamen baştan yaratıldı ve ilkbaharda da yeni Frontera bizlerle olacak. Dolayısıyla SUV ailemiz tamamlanmış durumda olacak. Ve aslında piyasadaki en yeni SUV ailesini sunan marka konumunda oluyor olacağız. Ticari araçlarda da durum benzer. Geçtiğimiz yıl tüm ticari araçlarımız yenilendi. Türkiye'de satışa sunduğumuz yeni modellerimiz oldu. Dolayısıyla burada da oldukça performansımızı arttırarak önümüzdeki yıllarda da satış arttırarak devam etmeyi planlamaktayız.
Ahmet, çok teşekkür ediyoruz. Biz güzel havayı kaçırmayalım diyoruz ve hemen Grandland'i kullanmak için yola çıkıyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Grandland'i size ilk tasarım aşamasına itibaren defalarca anlattık ama buraya geldiğimizde de plug-in versiyonunu kullandık. Yani şarj edilebilir bir motora sahip. Ne zaman Türkiye'ye gelecek? Ahmet'in de söylediği gibi tam kesin değil ama onu da buraya getirmeye çalışıyorlar elbette. Şimdi plug-in hybrid ile ilgili neler hissettim size ondan bahsedeyim. Belki de bu modelde en sevdiğim motor çeşidi oldu diyebilirim. Neden diyeceksiniz? Çünkü İki motor ünitesi var. Evet, bir içten yanmalı, bir elektrikli motor ama kombinasyonu çok iyi. Maksimum sürat saatte 220 kilometreye kadar çıkabiliyor. 7.8 saniyede sıfırdan 100'e ulaşabiliyor. Ve eğer elektrikli araç kullanmak isterseniz özellikle şehir içinde EV mod, yani elektrik moduna alarak aracınızı tamamen elektrikli olarak kullanabiliyorsunuz. Ben burada yapmış olduğum sürüşlerde sürüşün neredeyse tamamını elektrikli olarak yaptım. Hibrit modu aldığımda ise sürüş modlarından, ayarlardan hibrit modu aldığımda ise hibrit motora gerek olmadığı için EV modda, yani elektrikli modda sürüşe devam etti ve gayet keyifli, gayet sessiz, gayet konforlu bir sürüşle rotayı tamamladım. Otele döndüm ama tekrar sizlere anlatmak için bir tur daha yapıyorum çünkü çok keyifli bir yolculuk oldu. Şimdi hibrit motorda bir tane biliyorsunuz içten yanmalı motor, bir tane elektrikli motor var dedik. Bunların güçleri ne kadar? Biraz ondan bahsetmek lazım. İçten yanmalı motor 1598 cc hacminde 4 silindirli bildiğimiz bir motor. Bu sistem gücüne bakacak olursak, iki motorun sistem gücüne bakacak olursak 143 kW, yani 195 beygirlik ve 350 Nm'lik tork çıkışına sahip bir güce sahip. 7 ileri EDCT şanzımanla, çift kavramalı şanzımanla gücünü yere aktarıyor. Elektrik motorun gücü ise sadece 92 kW, yani 125 beygirlik bir güce sahip elektrik motoru. 17.9 kWh saatlik bir batarya kapasitesi var. Bu da aslında oldukça iyi. Yaklaşık 3 saatte de bu bataryayı normal şarjla 7.4 kW'lık bir onboard şarjöre sahip ve bunu yaklaşık 3 saatte doldurabiliyorsunuz. Sırf elektrik motoruyla nasıl bir menzile sahip ondan bahsedeyim. 87 kilometre olarak veriliyor ve aracın toplam kilometresi ise 900 kilometre olarak belirtiliyor yaklaşık. Aslında hem 55 litrelik yakıt tankı hem de 17.9 kWh bataryasıyla 900 kilometrelik menzil oldukça iyi. Ortalama yakıt tüketiminin 5,5 litreler civarında olduğu söyleniyor. Tabii ki bunu İstanbul'da test etmek lazım ama bir kere şu çok keyifli. Hem gücü, aracın gücü çok iyi, hem de sürüş konforu çok iyi. Otoban proof dedikleri, yani otobandaki o sürüş dinamiklerine uygun olması, aracın içinin oldukça ferah olması, sessiz yapısı, buradaki tuşlara, ekranlara rahat erişmeniz, ergonomik yapısı benim beğenimi kazandı. AGR sertifikalı koltuklar oldukça rahat, konforlu. Bu ortadaki boşluk, koltuklardaki o ara boşluk gerçekten kuyruk sokumunuzun daha havada kalarak, orada baskı oluşturmayarak omuriliğinizin ağrımamasını sağlıyor. Bu da çok iyi. Onun dışında buradaki her şey çok şık. Size zaten Grandland'i daha önce anlatmıştım.
Ama paket olarak baktığınızda da sunroof'a kadar hani en çok sorulan detay olduğu için söylüyorum. Bir sürü güvenlik donanım sistemini, ADAS sistemini bünyesinde barındıran bir SUV ve Opel'in aslında hem yeni yüzünü, yeni tasarım dilini en iyi yansıtan SUV'si diyebilirim. Grandland Türkiye'de şu anda hem elektrikli hem mild hibrit versiyonuyla satışa sunuluyor ama plug-in versiyonu gelirse ben bakmanızı ve denemenizi öneririm. Özellikle elektrikli araca geçmede çekinceniz varsa yapabilir miyim diye düşünüyorsanız bu sizin için çok iyi bir geçiş aracı olabilir. Ama elektrikli araç hiç düşünmüyorum, o keyfi alayım, uzun yolda da hiçbir problem yaşamayayım, şarjla uğraşmayayım diyorsanız plug-in hibrit seçenekler tam size göre. Evet, Mallorca'dan aktaracaklarım bu kadar. Yenilenmiş, makyajlanmış Mokka ile beraberdik. Plug-in hibrit versiyonuyla Grandland'i kullandık. Güzel bir rotayı tamamladık ve bundan sonra yeni test sürüşlerinde birlikte olmak üzere diyerek sözümüzü noktalayalım.